Arkadaşlar merhaba. Yine sizlerle birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirelim. Bu arada her gün kanalda bu değerlendirme videoları olacak. Abone olup kaçırmadan izleyebilirsiniz. Videoların izlenme sayısına göre like'ları biraz düşük. Biz yayıncılar için buna devam edebilmemizi sağlayan, bizi motive eden şey sizin like'larınız ve yorumlarınız. Bu yüzden fikirlerinizi, eleştirilerinizi ve destek mesajlarınızı yazmaktan çekinmeyin. Like olarak da beş yüz like hedefimiz olsun ki sesimizi daha çok kişiye duyurabilelim. Galatasaray bu aralar birçok önemli gelişmenin tam ortasında. Taraftarlar takımın sahada gösterdiği performansı ve yönetimsel kararları yakından takip ederken gündemde birçok kritik konu var. Gelin Cimbom'un şu anki durumuna birlikte yakından bakalım. Transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri de Hakim Ziyech'ti. Galatasaray'da istediği performansı bir türlü sergileyemedi. Geldiği günden bu yana dört resmi maçta forma şansı bulmasına rağmen ne gol ne de asist katkısı sağlayamadı. Üstelik Ziyech'in oyununda büyük bir durağanlık göze çarpıyor. Koşmuyor, mücadele etmiyor ve sahanın genelinde beklenen enerjiyi vermiyor. Tek olumlu yönü zaman zaman gösterdiği pas kalitesi ve şut tekniği. Ama Galatasaray gibi şampiyonluk mücadelesi veren bir takım için yeterli değil. Teknik direktör Okan Buruk'la Ziyech'in arası da iyi değil. Ziyech'in oynatılmaması ve performansının yetersizliği iki taraf arasında gerilim yaratıyor. Oyuncu da bu durumdan oldukça rahatsız ve ayrılmak istiyor. Bu noktada Katar kulübü El Gharafa devreye girdi. Transfermarkt verilerine göre Ziyech'in El Gharafa'ya transfer olma ihtimali yüzde altmış. Piyasa değeri yedi milyon euro. Galatasaray'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Üstelik Galatasaray yönetimi de oyuncuyu göndermek istiyor. Ziyech için bu transfer hem oyuncu hem de kulüp için iyi bir çıkış yolu olabilir gibi görünüyor. Ama Ziyech'in durumu sadece bir transfer haberi değil, Galatasaray'ın genel kadro yapısı ve teknik ekibin kararlarıyla da ilgili. Bu oyuncunun büyük umutlarla transfer edilmesi ama sahada bekleneni verememesi takımın genel dinamiklerini de olumsuz etkiliyor. Okan Buruk'un bu tarz oyuncuların performanslarını değerlendirme ve onları doğru bir şekilde kullanma konusunda zorlandığını söylemek mümkün. Ziyech takımdan ayrılırsa bu konuda tansiyonlar da düşecek gibi görünüyor. İcardi sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Galatasaray'ın belki de son yıllardaki en büyük golcü transferi Mauro İcardi. Yine gündemde. Ama bu kez gündem sahadaki performansından çok sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla ilgili. Son haftalarda performansı düşen ve taraftarların eleştirilerine maruz kalan İcardi bir gönderiyle cevap verdi. Paylaşımda Galatasaray kariyerinde çıktığı seksen üç maçta elli sekiz gol atıp yirmi iki asist yaptığı, yani seksen gole doğrudan katkı sağladığı bilgisi var. Evet, bu istatistikler gerçekten etkileyici ama taraftarın asıl eleştirdiği nokta bu değil. Son on maçına baktığımızda Icardi'nin performansında gözle görülür bir düşüş var. üç gol ve iki asistle geçirdiği bu dönemde sahada eski enerjisinden uzak görünüyor. Bu düşüşün sebebi ne olursa olsun Galatasaray gibi büyük hedefleri olan bir takımda İcardi gibi bir ismin daha fazlasını vermesi bekleniyor.
Özellikle Mbappe gibi dünya çapında oyuncularla kıyaslandığında istatistiklerin bir noktada yeterli olmadığını söylemek mümkün. Mbappe'nin de bazı dönemlerde gol katkısı yapamaması olağan karşılanabilir. Ama sahadaki performans ve mücadele isteği her zaman belirleyici olur. Yani bu aşamada Icardi'ye yapılan eleştiriler aslında yapıcı nitelikte. Çünkü taraftarlar onun ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu biliyor ve daha iyisini yapabileceğine inanıyorlar. Icardi'nin bu düşüş döneminden çıkıp tekrar eski formuna dönmesi Galatasaray'ın hücum gücünü büyük ölçüde artıracak. Okan Buruk'un da onu daha verimli kullanabilmesi takımın genel performansını olumlu yönde etkiler. Gündemde Jakobs'un sakatlığı durumu var. Galatasaray'ın sol bek oyuncusu İsmail Jakobs takıma katıldığı günden bu yana sergilediği performansla taraftarların beğenisini kazandı. Hızlı, dinamik ve pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu olarak Galatasaray'ın sol bek ihtiyacını fazlasıyla karşılıyor. Ama bu adaptasyon süreci ne yazık ki talihsiz bir sakatlıkla bölünmek üzere sanırım. Jakobs'un sol dizindeki bir sakatlık ameliyat gerektirecek seviyede. Ama bu sakatlığın milli araya denk gelmesi Galatasaray adına bir şans. Milli arada takımın toparlanması ve Jakobs'un iyileşme sürecine girmesi sezonun geri kalanında onu tekrar sahada görmek adına önemli bir durum. Jakobs gibi görev adamları Galatasaray'ın uzun soluklu mücadelelerinde kilit rol oynuyor. Onun yokluğunda takımın savunma hattı bir nebze zayıflayabilirdi. Bu yüzden Okan Buruk'un alternatif çözümler üzerinde durması gerekecek. Yine de Jakobs'un sakatlığının çok uzun süreli olmaması takım adına umut verici bir haber. Milli aradan sonra Galatasaray'ı zorlu bir deplasman bekliyor. Antalyaspor deplasmanı on dokuz Ekim Cumartesi günü oynanacak bu maç. Galatasaray'ın son haftalardaki performansına dair bir sınav niteliğinde olacak. Çünkü takım son haftalarda istediği gibi bir oyun oynayamadı ve istediği sonuçları alamadı. Milli ara bu durumu düzeltmek için iyi bir fırsat olabilir. Okan Buruk bu süre zarfında takımı mental ve fiziksel olarak toparlamak zorunda. Antalyaspor deplasmanı Galatasaray'ın sahada ne kadar yeniden odaklandığını ve toparlandığını gösterecek. Özellikle hücum hattındaki oyuncuların daha aktif ve etkili bir oyun sergilemesi galibiyet için şart. Icardi'nin bu süreçte yeniden formuna kavuşması gerekiyor. Ama sadece Icardi değil, tüm takımın uyum içinde ve yüksek tempoda oynaması lazım. Galatasaray Bayern Münih maçlarında gösterdiği kararlılığı ve enerjiyi lige de yansıtabilirse Antalyaspor deplasmanından galibiyetle ayrılmasına kesin gözüyle bakarız. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk son haftalarda hem saha içi performans hem de takım içindeki sorunlar nedeniyle eleştiri oklarının hedefinde. Taraftarlar takımın elindeki güçlü kadroya rağmen özellikle ligde istenilen sonuçların alınamamasından memnun değil. Buruk'un takım üzerindeki etkisi ve kararları zaman zaman sorgulanıyor. Ama bu eleştiriler Buruk için aslında bir gelişim fırsatı olabilir. Taraftarların yaptığı geri bildirimleri olumlu yönde değerlendirip takımın ve kendi performansını geliştirmek için kullanabilir Okan Buruk bunları. Özellikle yanlış oyuncu değişiklikleri ve kötü oynayan oyuncuları uzun süre sahada tutma durumu Buruk'un yönetim tarzının gözden geçirilmesi gerektiğini gösteriyor olabilir. Takım içindeki huzursuzlukları çözmek ve oyuncularla doğru iletişimi kurmak Galatasaray'ın saha içi başarısına doğrudan etki eder. Sonuç olarak Galatasaray'ın şu anki durumu pek çok farklı dinamiği içinde barındırıyor. Hakim Ziyech'in olası ayrılığı, Icardi'nin performansı, Jakobs'un Sakatlığı ve Okan Buruk'un üzerindeki baskılar takımın sezonun geri kalanı için ne kadar hızlı toparlanabileceğini belirleyecek. Taraftarlar bu süreci yakından takip ediyor. Ben de takip ediyorum ve sabırsızlıkla takımın eski güçlü günlerine dönmesini bekliyoruz. Okan Buruk'un liderliğinde Galatasaray bakalım bu süreçten nasıl çıkacak? Bunu zaman gösterecek. Bugün de videomuzu noktalayalım. Dostlar, videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.